İlk seçildiğinde Lula, Lula devlet başkanı oldu ama parlamentoda, senatoda iki tane meclisi var Brezilya'nın. İki tarafta da sağcılar hakimdiler. Yani dolayısıyla Lula aslında istediklerini yapamadı. Hatta yani İşçi Partisi'nin şeyi, özellikle sol kanadı bunu sürekli vurguluyordu. İkinci seçimde, Lula'nın ikinci seçildiğinde ise <clears throat> bu sefer parlamentoda sol ya da Lula ittifakı, İşçi Partisi ittifakı çoğunluktu. Ama senatoda yine sağcılar hakimdi. Ve ayrıca İşçi Partisi zaten kırk tane ayrı gruptan oluşuyor. Yani dolayısıyla bu birleşiklik durumu, birleşiklik hali şeyin en sağ ucuyla yürümeye başlıyor Lula. İster sevin, ister sevmeyin. Lula en sağ tarafıyla gitmeye başlıyor. Çünkü eğer öyle gitmezse, yani bu ittifakın en sağ tarafıyla hareket etmezse ittifakı kaybetme şansı var. Ki e, nitekim Dilma zamanında, hatta Dilma zamanında <clears throat> hem parlamentoda hem de senatoda e, <clears throat> İşçi Partisi ve ittifakları çoğunluktu. Ama onlardan bir kısmını kendi tarafına aldı sağ ve onu başbakan yaptı Temer'i. Ve ondan sonra Dilma önce iktidardan düştü, sonra e, yolsuzluklar nedeniyle yargılanmaya başladı. Sık sık pelesenk ettiğimiz Türkiye solunda birlik olamıyoruz, birlik olamıyoruz sözü var ya, bu tam başka türlü bir şekilde birlik olduğunuz zaman da bu demokrasi halinde yürütebiliyor musunuz, yürütemiyor musunuz? Mesele o. Çünkü bütün bu ittifakın içerisinde en güçlü olan, bu da her zaman finans kapital. Finans kapitalin olduğu dediği oluyor. Yani Lula sırasında da böyle oldu. Ha tamam, bir sürü olumlu şeyler oldu ama Bolsonaro'nun her şeyine rağmen o dehşetli, özellikle Covid sırasındaki insanı hiçe sayan ve özellikle yoksulların e, kırılmasına, bir soykırım biçiminde kurulmasına rağmen yine de Bolsonaro'nun yüzde kırk dokuz oy alması yine böyle ittifaklar neticesiyle kaynaklanıyor. Bu yüzden e, Lula'nınki e, <clears throat> bir zafer mi değil mi daha henüz bilmiyoruz. Ancak Bolsonaro kaybetti. Onu biliyoruz şu an için. Ayrıca iktidarı bırakır mı bırakmaz mı o bir handikap. Neoliberalizm artık politik olarak o şey üstünlüğünü, entelektüel üstünlüğünü kaybetti. Entelektüel üstünlüğü olmasa bile yani esas iktidar olma üstünlüğünü kaybetti. Mesela hani o artık doksanların sonundaki o e, her yerde mutlu, her yeri satarız, mutlu yaşarız, serbest piyasa durumları falan e, kalmadı. İşte neoliberal e, piyasa denen hikaye herkes tarafından nefretle anılan bir şeye dönüştü. Bu sefer böyle olunca tabii merkezdeki partiler yerine köşelere savruluyorlar. Bütün o saydığınız e, her yerde olan ya faşist partiler ya alternatif bir sol hareket ortaya çıkıyor. Yani e, ama bu ikisi arasında bir gidip gelme başlıyor bu sürecin içerisinde. Ama sol kendisini tam olarak toparlayamadığı için, çünkü O bir kurumsallaşmaya da karşı bu hareketler. Yani Fransa'daki sarı yelekler diyelim ki, Fransa'da sarı yelekler hani sadece hükümete karşı, Macron hükümetine karşı değiller de aynı zamanda solun kurumsal halleriyle, yani sendikalar, sol partiler, klasik e, bütün kurumsal halleriyle onlara da karşıydılar. Dolayısıyla iki uca sürükleniyor. Bu ucun içerisinde faşistlerin örgütlenmesi daha kolay, daha iki üç kelimeyle söylenebilecek e, basit bir şekilde işte kendilerini yücelten ve her şeyi göçmenlerin sırtına yükleyen e, bir biçimde bu propaganda basit bir şekilde bu işin çözülebileceğini, daha yüce İtalya, yüce e, Birleşik Krallık, işte yüce herhangi bir ülke, herhangi bir nedenle, onun dışında da e, karşıtta da göçmenler, işte bizim ekmeğimize çalan göçmenler unsurlarıyla iyice öne çıkıyor. Daha öne çıkan bir durum. O yüzden bu faşistlerin kazanması, faşist partilerin ilerleme sağlaması. Bir post neoliberal durumda ya iyice sola sürüklenecek bu şey ya da e, iyice faşist bir yönetime girecek ki şu anda ona biraz daha yakın duruyor. Çok daha basit çünkü. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki e, Nazi Almanya'sının gelişmesi gibi, hani o bütün değerlerimizde yitirilen e, Reich'ın tanımıyla işte sıradan insanın durumunu kendini faşizmde daha iyi hissetmesi hali. E, hükümeti vermedi henüz. Verir mi? Daha ben kuşkuluyum. Yani Brezilya'da, çünkü zaten arkadaş Brezilya'daki arkadaşlarla konuştuğumuzda ilk başta eğer birinci turda seçilseydi o zaman fark daha da büyüktü. yüzde iki ile kaybetti birinci turda yanlış hatırlamıyorsam Lula. yüzde elliye ulaşamadı. Birinci turda seçilseydi, çünkü ikinci tur seçimlerinde başka sağ partiler de e, Bolsonaro'nun yanına geçtiler Lula yerine. Ha bu onun için yüzde iki bir farkla e, devreder mi hükümeti? Devretmez mi? Bence kuşkulu. Yani bir sürü şeyle devretmeyebilir ki bırakın Brezilya gibi darbenin e, demokrasisi içerisinde önemli, tırnak içerisinde, demokrasi içerisinde önemli bir yer tutan bir ülkede e, bu olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yani Amerikan demokrasisi gibi klasik demokrasinin beşiği sayılan Amerika Birleşik Devletleri'nde dediğiniz gibi Trump'ın e, yandaşlarıyla kongreye basması bile, ya orada bile oluyorsa Brezilya'da neden olmasın benzeri bir şey. Daha da kolay olur. Bir tek buradaki unsur Biden ve Amerika Birleşik Devletleri bunun öbür türlü olursa bir Trump yanlısı bir diktatörlük olacağı niteliğiyle. Çünkü Brezilya'da kaybederse, Brezilya'da Lula kaybetseydi Trump hani bir Almanya yenilip biz yenildik olacaktı ya. Yani Biden da orada kaybetmiş olacaktı aslına bakarsan. Bu yüzden belki Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisi Lula yanında. Bu da çok enteresan tabii.
yirmi birinci yüzyılda bu tarz kampanya nasıl destek bulabiliyor? Yani Türkiye'de de seçim atmosferi ısınınca benzer bir kampanya mı göreceğiz?
Zaten e, görüyoruz yani işte Şey yurt, daha doğrusu vatan, memleket, ondan sonra din, aile, bunlar zaten gittikçe ortaya çıkıyor. Türkiye'de de bu var. Hani e, bu şey değil, hani L G B T'ye saldırılar hani sadece L G B T'lere yönelik değil aslına bakarsınız. Kendi kitlesine yönelik bir şey bu. Yani kendi kitlesini e, kemikleştirmek ve sürdürmek biçimine ilişkin bir şey. Dolayısıyla hani gerek İtalya'da gerek dünyanın öbür tarafında faşistlerle bir yandan yoksullaşıyoruz ve yoksullaşmanın nedeni de ahlaki çöküş. Ee, yani bu çok şey işte Hitler, Nazi Almanya'sında da işte Almanları çürüten Yahudiler diye bir şey vardı. Onun üzerinden yürüyen e, bir propaganda vardı. Dolayısıyla bu neoliberal çöküşün, yani bu post neoliberal dönemde e, bu tür gene büyük laflar, içi boş olan büyük laflarla her şey ortaya çıkacak. Buna karşı çok güzel bir karikatür vardı. Böyle aslında şunu anlatması gerekiyor solun. Üç kişi masada oturuyorlar. Banka ortadaki on tane keseden dokuzunu alıyor, bir tane bırakıyor. Sonra kalkıp giderken diyor ki dikkat et göçmen almasın diyor. Böyle bir şeyde böyle bir şey üzerine yürüyoruz. Yani esas o büyük finans kapitalin, bankaların, büyük şirketlerin hegemonyası bir yandan devam ederken ellerinde çok kullanışlı bir göçmen kartı var. Dünyanın her yerinde ki bizde hadi hani kendisine sol diyenlerin bile bunu çok kullandığı bir şey. İkincisi Kolombiya'da bir barış sürecinin ilk başta barış süreci ve hani referandumda red oldu hatta, ama o barış sürecinin eseri bu. Yani o barış sürecinin beğenin beğenmeyin bir olgusal olarak değişimi bu ee, Kolombiya'daki süreç.
FARC gerillalarıyla yaptılar.
Tabii hani evet bu ama o sadece hani o şey değil, FARC gerillasıyla yapılan, hani sadece FARC gerillası işte ona sempati duyan bir halk kesiminin oraya oy vermesi anlamında tanımlamayın. Süreç değişiyor, pozisyon değişiyor. Yani bir barışla başka oluşumlar ortaya çıkabiliyor. Daha kolay ittifaklar mümkün olabiliyor. Ee, ve bu yüzden ama bunların hepsi bir de yani bütün bu saydığımız ülkelerde bir de ayrıca Lula diyelim ki e, neoliberalizmin çöktüğü ülkeler, çünkü neoliberalizmin ilk uygulandığı ülkeler zaten Latin Amerika ülkeleri. Yani dünyada daha neoliberalizm adını koymadan yetmiş beşe Thatcher falan bahsetmeden e, Şili'de neoliberalizm, neoliberalizm Pinochet diktatörlüğünün etrafında dünyada ilk defa uygulandı zaten. Yani bunların hepsinin sürecinin sonunda böyle bir çıkış yolu, ortaya çıkış şeyi var. Bu tabii ki şey yani bir araya gelmek zorundayız ve klasik laflar <laughs> söylemek zorundayız ama çok olarak bir araya gelmek. Ama bir yandan da bakıyoruz ki Brezilya'da bir araya geldiğinizde de o şey değişiyor mu değişmiyor mu? Bu da e, başka türlü bir dert ama başka çareniz yok. H D P'nin oyları bile aslına bakarsanız yani yüzde on buçuk on bir oy bile arkasında bir şeyler yapılmış oydur yani.
Bir halkın bir kimlik mücadelesinin o sonucu ortaya çıkmış. Ondan sonra ya da bir KESK e, Kamu Emekçileri Sendikası'nın orada ortaya çıkardığı ya da seksen öncesinde barınma hakkının savunularak ortaya çıkardığı bir yüzdelerin toplamının geri kalanıdır. Kolombiya gibi e, yüzyıllık savaşın unsurlarından biri olan e, bir ülkede yeni bir şeyin doğması çok önemli. Ama bu hani bunu biz bir de hani çok radikal bir açıdan baktığımızda da devrime benzetmemek lazım. Çünkü her barış anlaşması bir uzlaşma. Nihayetinde bu e, demokratik süreç içerisinde de hani kendisi solcu başkan ama üç gün önce de aslına bakarsanız hem FARC hem E L N M on dokuza e, e, hain diye nitelendiriyordu. O, o teslimi oldu diye nitelendiriyordu mesela. Onun için böyle bir ortam ortaya çıktı. Daha demokratik bir süreç var ama o sürecin de örgütlenmesi gerekiyor. O süreç örgütlenmezse çok zor. Çünkü bir barışı örgütlemek, barış sonrasını örgütlemek, bir savaşı örgütlemekten daha zor aslına bakarsanız. Şunu çok açık söyleyebilirim ben. Eğer Türkiye barış imzalasaydı bugün Avrupa'nın en güçlü ülkelerinden biri olurdu. Böyle bir şey kaçırıldı. Ancak tabii bu kaçırmanın payı içerisinde barışı örgütleyen, örgütlememek isteyenlerin eksikleri de var. Bizim de var, bütün barış isteyenlerin. Bu yüzden Kolombiya'daki bir barış umarım iyi bir örnek olur.